Konya Taşan Makina. Evet. altı Mayıs iki bin yirmi bir. Nereye gönderiyoruz inşallah? Bursa Sinandede Mahallesi. Evet, Bursa Sinandede Mahallesi'ne <laughs> inşallah oradaki abime hayırlara vesile olsun. Evet. Evet Bursalı abim, sen ısı ayarını yirmi civarında kullan, iyidir yirmi. Bu makine çok güçlü çünkü iki bin watt yirmi iyidir. O civarlar iyidir. yirmi, tekrar ediyorum. Evet, ısıtıcıyı kapatıyoruz. Şekeri dolu bırakıyoruz. Evet. Motor on dakika çalışacak. Buzdolabı gibi kafa rüzgardan soğuyacak. Buzdolabının içi gibi olacak.